Değerli öğretmenlerimiz, bu videoda Yayın Denizi Pro 9, 10, 11. sınıf soru bankalarımızı sizlere hızlıca tanıtıyoruz. Soru bankalarımızda her dönem sonu için birer tane olmak üzere toplam 4 tane deneme sınavı bulunmaktadır. Bu deneme sınavları sene başından o dönemin sonuna kadar olan konuları kapsamaktadır. Öğrencilerimiz deneme sonundaki optik kodu okutarak hem illerindeki hem de Türkiye'deki sıralamalarını görebilmektedir. Soru bankalarımızda her ünitenin sonunda o ünite ile ilgili beceri temelli sorular bulunmaktadır. Beceri temelli sorular öğrencilerin davranış testlerini bitirdikten sonra çözebileceği zor seviyedeki sorulardır. Kitaplarımızdaki tüm soruların ayrıntılı video çözümleri yazarlarımız tarafından hazırlanmaktadır. Bu sebeple kitaplarımızda hatalı soru bulunmamaktadır. Bu anlattıklarımızın dışında kavram haritası, kavram sözlüğü, davranış testleri, üniteye genel bakış testleri, kavramları kullanalım ve yazılıya girme zamanı bölümleriyle zenginleştirilmiş olan kitaplarımızın fiyat performans oranı çok iyidir. Öğrencilerimiz İşler bayilerinden daha uygun fiyatlarla kitaplarımızı temin edebilir. Yayın Denizi Pro ailesi olarak hepinize sağlık ve başarılar diliyoruz.